Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Nuri Saltan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Evet, bugün dişi damızlık kuzularımızın yanına geldik. Tufan abimiz sabah kuzulara bakamamış. Öğle arasında beni aradı. Nuri, kuzulara bakamadım, sen gidip bakabilir misin dedi. Hemen arabaya bindim, Bostancı'ya geldim arkadaşlar. Şimdi kuzuların önünde görmüş olduğunuz gibi kafeslerde hiçbir şey kalmamış. Ne yemliği kalmış, ne yoncası kalmış, ne de zeytin yaprağı kalmış. Hepsini tamamladım şimdi arkadaşlar. Sadece yonca vermedim. Kuzuların önüne yemini bastım, işte zeytin yaprağını bastım. Yonca vermedim. Bakalım kuzular yoncayı mı daha çok seviyor, yemi mi daha çok seviyor, zeytin yaprağını mı daha çok seviyor? Hepsini şimdi birazdan sizlerle birlikte görelim. Yoncanın böyle tatlandırılmış şekilde olduğu için hepsi yoncanın yanına gidecektir. Yani yemi bırakıp yoncaya geçeceklerdir arkadaşlar. Bunu da sizlere göstermek istedim. Kuzuların en çok sevdiği yoncadır. Şimdi kuzular şöyle göstereyim. Şimdi yemini ver. Oo, oo, dur kızım, dur kızım, dur, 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 dur. Şimdi arkadaşlar e, yemlerini verdim. Kuzuların hepsi şimdi yemiyordu ama e, içeri girdim, öyle bir kaçıştılar ki. Şimdi yavaş yavaş gelsinler. Şöyle, evet, geliyorlar. Evet, şimdi hepsi yonca şey yemin başına geçtiler sayılır. Evet, hepsi yemin başındalar şimdi. Yeni aldığım şu karaları da göstereyim sizlere. Geçen gün beş tane daha kara almıştık. Kuzu arkadaşlar. Onlar diğer kuzulardan biraz daha küçük. E, bakın üç tane şurada. Kaskarada gözükmüyor. <laughs> Üzüm karası. Bir tane de çula var içlerinde. Şu karalar hep benim arkadaşlar. Çiller ise Tufan abinin. Şu karalar da benim. Şu Tufan abinin. E, şuradaki karalar benim. Şöyle gösterelim. Damızlık olarak ayırdığımız koçluk kuzumuzu da gösterelim. Bu senenin kuzusu arkadaşlar. Evet. Şöyle maşallah demeyi unutmayın. Arkaya da bakın. <laughs> Evet, kuzular görmüş olduğunuz gibi iştahlı bir şekilde yemi yiyorlar. Şimdi e, yonca basalım bakalım yoncada ne yapacaklar.
Kuzuların önünde az önce yonca yokken hepsi yem oluğunun başındadı. Şu an kaç tane kuzumuz var? dört tane kuzumuz yemiyor. Burada toplamda otuz yedi tane kuzu var. Geri kalan kuzularımız ise görmüş olduğunuz gibi hepsi yoncanın başına geçti. Yonca daha tatlı geliyor. Daha tatlı geldiği için hepsi yonca yiyor arkadaşlar. Şimdi yoncayı çok vermedim. Nedeni ise yonca yiyip karınlarını doyurup e, arkadaşlar yemi yememeleri. Yani yem yemezse kuzu büyüyemez. Kilo alamaz. Yonca çok tatlıdır ama bu konuda dikkat edin. Kuzularınızı beslerken yoncayı kuzuların önüne çok vermeyin. E, böylelikle kuzuların büyümesinde ve kilo alımında dengesizlik yaşanabilir. Bakın şimdi bunlar yemiyor. Kaç tane? beş altı tane falan. Gerisi hepsi yoncanın başına geçti. Otomatik oluklar da çok güzel arkadaşlar. Yem yedikçe üstten aşağıya yem dökülüyor. Yani e, yem ne bir küfleniyor ne bir bayatlıyor. İçeride kapalı kaldığı için e, kuzular da iştahlı bir şekilde yiyorlar. Biraz alıştırmam lazım bunları böyle. Ben yaklaştıkça hepsi ateş oluyor. Bak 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 bak. Dur kızım dur. Evet, koştuğumuzu göstereyim sizlere. Az önce arkasını gösterememiştim. Arkadaşlar bu bizim yerli ırkımız. Bu sene koçluk olarak bıraktık. Bir tane erkek kuzu. Maşallah çok beğeniyorum onun arkasını ya. Çok güzel. İşte bunlar hep böyle yöre yöre. Ee, normalde dalaşlı koyun sevmezler mesela bu tarafta. Şurası Havran'dan yaklaşık iki kilometre uzakta bir yer, burası Bostancı. Ama burada da hep böyle kama kuyruk. Yani şu ince kuyruklulardan besliyorlar. Evet, kuzularımıza baktık. Yoncalarını döktük, yemlerini döktük. Arkadaşlar sularını doldurduk. Sıra kendi koyunlarımız ve kuzularımıza kaldı. Şimdi kendi koyunlarımızın yanına gidelim. Bakalım orada da yapılacak işler var. Ee, köy evi falan var. Köy evine bakalım. Haydi bakalım. Orada görüşürüz. Arkadaşlar kuzularımıza baktıktan sonra Tufan abimizin çiftliğine geldik. Ee, kırmızı hindilerimiz vardı biliyorsunuz burada. Onları dolaşalım dedik bir. Tufan abinin tavukları, hindileri burada. Hepsi rahatı iyi.
Merhaba abi.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, aldığımız kırmızı hindiler. Şöyle gösterelim. Abi bayağı büyümüşler ya. Maşallah.
Bayağı büyüdüler ya. Bir tane zayiat verdik işte. Bir tane öldü.
Bir tane zayiat verdik. yirmi tane almıştık arkadaşlar. Bir tanesi öldü.
Bir tanesi öldü.
İlk geldiği gün öldü değil mi abi o?
Ha, ilk geldiği gün öldü.
Herhalde abi bunlar büyüdükçe kırmızılaşacak.
Herhalde. Biz de bilmiyoruz tam olarak <laughs> nasıl bir şey olacak.
Ee, kırmızı hindi diye aldık arkadaşlar bunları. Bayağı bir etçilmiş bunlar. Ama şu an pembe civarı değil mi abi? Böyle kiremit rengi aynen.
Kiremit rengi.
Ama büyüdükçe kırmızılaşıyor. İlk geldiğinde daha çok pembemsiydi, böyle kiremit rengi de. Şimdi onları meraya çıkardık arkadaşlar. Biraz yayılsınlar dedik. Yeşillikte görmüş olduğunuz gibi vallahi hepsi yayılıyor. Şimdi bir otuz tane mi sipariş verdin Tufan abi? Kaç tane sipariş vermiştin?
İşte otuz tane senin, otuz tane benim, altmış tane. Yok yok ha.
Yok, şimdi burada yirmi tane var.
Ha doğru doğru.
Ee, bir otuz tane daha sipariş verdin.
Aynen. on beş tanesi senin, on beş tanesi benim.
Aynen, on beş benim, on beş senin yine. Tufan abi bizim hindilere burada bakıyor. Bizim yerimiz olmadığı için büyüyünce alacağız bakalım nasipse. Bir otuz tane daha geliyor arkadaşlar bunlardan. Yani toplamda kırk dokuz tane olacaklar.
Şöyle şuradan gerçek de dikenler var buralarda.
Hindi hassas olur değil mi abi dikenlere?
Tabii dikenler hassas olur.
Mesela arkadaşlar bakın. Şu görmüş olduğunuz diken ayağına battığı zaman e, küçük olursa bunlar ölüyordu değil mi abi?
Ayağına batıyor bak. Evet. Ters döndüğü zaman ölüyor.
Hindi ters döndüğü zaman ölüyor.
Hemen ölüyor. Çok hassas ya.
Çok hassas. İşte küçükken bunlara e, iyi bakmak gerekir. Biz de başarılı olduğumuzu düşünüyorum abi ben bu konuda. Çünkü bir tane zayiat verdik. Erkek olanlar hemen böyle kendini belli ediyor. Şu an şu büyükle erkek değil mi abi?
Şu büyükler erkek galiba. Şu kabarlı.
Aynen.
Yani.
Bir de kabarıyor onlar şimdiden daha.
Evet. Şimdiden kabarıyor.
<laughs> Üşüdüler mi abi, hepsi böyle şey yaptılar.
Hı hı.
Koyalım mı yerine?
Koyalım.
Evet arkadaşlar, hemen yan tarafımızda e, eniştelerin inek ahırı, damı diyebiliriz. Orada da yaklaşık olarak bir elli sekiz tane altmış tane inekleri var. Burada hayvancılık yapıyorlar. Burada meralar geniş. Tufan abinin de burası bahçesiymiş. Burada ne ekili Tufan abi?
Bakla.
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 Marul, samsak, soğan. Her şey ekildi ama artık bozuldu ya.
E,
Çok don kıra oldu.
don kırağı oldu aynen.
Ondan çok her şey bozuldu. Baksana baklaya.
Evde yemeklik çıksın değil mi?
He, baklaya baksana.
Evet.
Ne oldu bakla? Dondan kıradan.
Akşamları olan don ve kıralardan dolayı.
Ama yine patlıyor bak. Bak şunlar patlıyor bak. Hemen patlıyor bunlar bak. Görüyor musun? Bak çiçek açmış.
Şimdi yağmurlar yağdıktan sonra belki biraz daha iyi olur değil mi abi?
Daha iyi olur. Ha.
Sen suluyormuşsun zaten, buraya yağmurlama çekmişsin.
E, ilk başta yağmadım işte yağmurlar. Bundan suluyor.
Evet. Hadi bakalım herkes yerine. Hiç. Hiç. Abi bunlar elli altmış tane olunca yayılıma da gider bunlar. Yay, yaylayacağız bunları, koyunları bırakacağız artık, hindi yayacağız.
Beraber yiyeceğiz bunları.
<laughs>
Su içecek mi?
Bir dışarıya çıkaralım, gezdirelim dedik arkadaşlar. Normalde kapalı kalıyorlar. Şöyle bir güneş de görsünler dedik. D vitaminini de alsınlar.
Bunlara hangi vitamini vereceğiz? Eğer varsa öyle bile.
Evet arkadaşlar, yorumlarda bahsederseniz çok seviniriz. Bunlara hangi tür vitamin verelim? Ee, neler yapalım? Hangi...
Tiskiriyor hayvanlar da böyle tis yapıyor.
Tiksiriyor.
Tiskiriyor böyle hayvanlar.
Öksürüyormuş gibi.
Öksürüyormuş gibi yapıyor. Neden yapıyor onu bilmiyorum.
Evet, yorum kısmına eğer arkadaşlar bu konu hakkında bir bilginiz varsa yorum bırakırsanız çok sevinirim. Arabamıza bindik, artık kendi koyunlarımızın yanına gidiyoruz. Broadway'imizle birlikte vazgeçilmezimiz az yakar çok kaçar cinsten. <laughs> Arkadaşlar burada meraları görüyorsunuz. Bakın hep sağ taraf, e, bu taraflar zeytinlik. Şu dağ kısımlar var. Oralarda genellikle keçiler yayılıyor. E, biz o taraflara gitmiyoruz. Yani meralar kısıtlı burada. Zeytin zamanı, zeytinler çiçek açtıktan sonra artık e, koyunları zeytinliklerde otlatamıyorsunuz. Yani yasak bölge diye geçiyor direkt. Evet arkadaşlar, şimdi de kendi koyunlarımızın yanına geldik. E, hindilerimize baktık, kuzularımıza baktık. Her şeyi tamamladık. E, şimdi de kendi koyunlarımızın yanındayız. Koyunlar saat on bir gibi meraya çıkıyorlar. Saat altıda da geri dönüyorlar arkadaşlar. Biz mera hayvancılığı yaptığımız için yani üzüm uzun müddetli merada kalıyor hayvanlar. E, kuzulu koyunları ayırıyoruz. İşte sağmalları başka tarafa ayırıyoruz. Yozları yani gebe koyunları başka tarafa ayırıyoruz. Burada işimiz saat dokuz, dokuz buçuk gibi anca bitiyor.
Hayvancılığın saati olmaz zaten. Şimdi arkadaşlar dün gazı kaldırmaya çalışmıştım. Biliyorsunuz gazdan bayağı korkuyorum. Yani bir yılan olsa yılanı kafasından yakalarım ama gazdan gerçekten korkuyor, korkuyorum. Bilmiyorum, küçükken belki saldırmışlar da hala onun etkisi olabilir. Ben de bayağı korkmuştum. Ee, şimdi gazın yumurtalarını dün akşam Tufan abimizle beraber yakaladık arkadaşlar. Gazı kaldırdık. Altında tam üç tane yumurta varmış. Bu üç yumurtaya yaklaşık olarak iki gündür yatıyordu. Ee, yumurtaları aldık arkadaşlar. O yumurtaları. dokuz tane içeride kendi yumurtası vardı başka. dokuz tane yumurtayı bastık arkadaşlar. üçünü geri kasaya aldım. O yumurtaları da zaten yavrulara kırdım. Damarlaşmamış yani daha böyle yumurtalar, herhangi bir şey yoktu. Ee, bakalım şimdi kontrol edeyim dedim. Gaz dün akşam kaldırdık hayvanı, işte e, yumurtalarını aldık, yeni yumurtalar koyduk. Belki rahatsız olmuş olabilir. Hatta yatmaz diyenler de oldu. Ama şu an gazın yanına geldim. Gayet de rahat yatıyor. Şöyle de sizlere göstereyim. Bakın arkadaşlar, her yeri tüy yapmış. Sen ne kadar kızgın bir şeysin öyle. He? Yavrularını korumak için yapıyorsun biliyorum. Arkadaşlar yavrulara şu an çok güzel yatıyor yani. dokuz tane yumurta koyduk bakalım. Ee, Mart'ın beşinde yani Nisan beşte çıkması lazım. Kaç tane çıkacak? Bakalım, çok merak ettiğim konulardan bir tanesi de bu. E, etrafı da komple böyle tüy yapmış. Kendi tüyünü herhalde kapatıyor. Biraz da saman koyduk altına. Hem saman hem e, tüyü. Ama yağmurlardan dolayı etkilenir mi yumurtalar? Bunu da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Eğer belir, e, yağmurlardan etkileniriz derseniz şöyle arkadaşlar üstüne böyle bir şey geçirmem lazım buranın. Yağmur almasın yani hayvan. Korkutma beni. Artık senden korkmuyorum. <laughs> Maşallah. Evet arkadaşlar, şimdi de koyunlarımızın yanına geldik. Koyunlar doymuş artık. Meradan gelirken bir de buraya çay kenarına haydadık koyunları. Ee, burasını biliyorsunuz, bu Havran çayı.
Bu çay düzenlemesi olurken arkadaşlar burada ot bayağı bir boldu. Kepçeler tarafından e, düzenlendi. Tabi o zamanla ot da kalktı arkadaşlar. Yani düzleştirme oldu böyle. Ama yavaş yavaş yağan yağmurlardan sonra böyle dere kenarında otlar çıkmaya başladı. Bakalım cumartesi günü yüzde doksan falan yağmur gösteriyormuş. İnşallah tekrardan güzel yağmurlar, bereketler yağar. Bizim de meralarımız açılır. Çünkü yaklaşık olarak bir yirmi gündür yağmur yağmıyor. Yağmur yağmadığı zaman ne oluyor? E, meralar kısıtlanıyor arkadaşlar. Bakın bunlar bizim sağmal koyunlarımız. Maşallah hepsine. Bakın arkadaşlar bu da yeni doğurdu. Maşallah çok güzel bir alt yaptı koyun. Havanın da o kadar güzelliği var ki. Hani ya huzur dolu bir havadayız. Bu çay bu şekilde arkadaşlar yaklaşık olarak böyle on kilometre gidiyor. Yani buradan on kilometre mera alanı var. Hem sağda hem solda olarak. İşte bu yüzden biz yağmurun yağmasını istiyoruz. Yani yağmur yağdı mı buradaki mera alanı bize yeter artar. Zaten bundan sonra artık koyunlarımızı arpaya sokmayacağız. Reygras'a da e, bakalım karpuz düşünüyoruz. Karpuz ekebiliriz reygrası bozup. İşte koyun bu şekilde e, hiçbir yere kımıldamıyor. Ama keçi olsa burada şimdi vallahi ben bir iki kilometre falan gitmiştim herhalde. Koyun da tok olduğu için kımıldamıyor arkadaşlar. Yoksa bu koyun aç olsa vallahi şimdiye o da yardırmıştı. Az önce baktığımız dişi kuzularımız vardı. Ee, onları koyunlarımızın arasına normalde Nisan on beş gibi katıyoruz. Baharı alsınlar diye. Hani yağan yağmurlardan sonra çıkan çimen kuzuya çok faydalı ama arkadaşlar hani sıcaklarda da kuzu bozuluyor. Yani damda durması, yemle bakılması daha iyi. Yani bu sene ben de kuzularıma inşallah damda bakmayı düşünüyorum. Ta güzün. Yani biz yemiş yaprağı deriz. Yemiş yaprağında koyunların içine katacağız kuzularımızı.
Toplamda yirmi tane kuzumuz oldu. dokuz tanesi kara. on tanesi bizim kendi koyunlarımızın arasından. Şimdi bir on tane daha gelecek arkadaşlar. Toplamda otuz tane dişi kuzu. Vallahi az önce gördünüz nasıl yiyorlar, nasıl yiyorlar. Ne zeytin yaprağı bırakmışlar, ne de e, önlerinde yem, ne de yonca. Gel, gel. Gel kızım, gel. Şimdi artık aslı koyunlarımız doğurmaya başladı. Hatta onların doğumları bitti. Ama e, geçen sene aynı bu şekilde dişi damızlık kuzulara bakmaya gitmiştik ya arkadaşlar. Onun yani onlar gibi geçen senenin kuzuları var burada. Onları ayırdık. Hatta şurada mesela şu kuzu diyemem de şu koyun da diyemem. Mesela şu arkadaki küpeli olan, direkt onun arkasındaki olan, ondan sonra şu giden. Zaten kuzular kendini belli ediyor. Tam köşedeki olan. Şimdi onlar doğurmaya başlayacak. Ee, onları da doğurttuk mu valla işimiz süper. Bugün cuma pazarına gittim. Cuma pazarında yeni doğmuş, hatta annesinden yani iki gün falan olmuş doğalı. İki günlük kuzuları üç yüz liradan satıyor arkadaşlar. İnekçiler alıyordu. İnekçiler inek sütüyle biberonla besleyip büyütüyorlar. Koyun yapıyorlar onlar da. Hatta kurbanlık yapıyorlar, öyle diyeyim. Hadi gari bakalım. Hadi artık sayaya. Hava karardı. Hava. Akşam oldu. Şimdi tok koyunu çağırması bir başka olur. Şimdi şuraya çıkayım arkadaşlar. Orada sesleneceğim. Zaten o kendini belli eder şimdi. Gel deyince hepsi etrafımda. Onu çok seviyorum. Gel. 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 Gel.
Hepsi dineldi bakın. Gel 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 kızım gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Ha gel. Gel gel. Gel. Hadi artık biraz sütünüzü indirin. Ondan sonra sağıma gireceksiniz zaten. Biraz da bekleme süreleri oluyor böyle arkadaşlar. Koyunları kapattıktan sonra böyle bir yarım saat kırk dakika bekliyoruz. Kuzulu olanlar kuzularıyla emişiyor. Ee, kuzusuz olanlar da sütünü indiriyor. Gel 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 gel. Haydi bakalım. Geç. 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 Me ya. Oo kuzu kuzu. Dur bir sakin ol. Lara da geldi arkadaşlar. Lara. Kızım. Ne yapıyorsun sen? Hı? Dur bakalım hemen. Hemen sırnaşma. Tamam seviyoruz. Hadi yürü. Hadi yürü koyuna. Geç. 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 Haydi Allah bereket versin. Evet arkadaşlar koyunlarımızı kapattık şimdi. Ee, koyunların yanına gelirken Oğuz dedi beni de götür kanka dedi. Bugün dedi her şey benden dedi. Ee, akşam yemeğimizde bugün mangal var. Vallahi kanka mangalı da yakmışsın hemen ya. Ben koyunları kapatıncaya kadar. <laughs> Salla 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 salla. Bileğin kuvvetlensin.
Kanka teli al geldi. Tel nerede? İçeride olması lazım.
Yeni tel nerede?
Yeni tel şurada bak asılı.
Yok.
İçeride içeride sağ tarafta asılı. Ver bana sen onu. Ben biraz sallayayım. Evet arkadaşlar, hava kararıyor artık yavaştan yavaştan. Ee, biz burada yemeğimizi yiyelim. Mangalımızı yapalım bakalım. Oğuz ne aldı? İnanın hiçbir bilgim yok. Hepsi poşette. Ee, yemeği de çekmek isterdim ama hava karardığı için çekemeyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ee, biz buralardayız. Köy evimizi de yakında bitireceğiz. İnşallah orada da sizlere güzel videolar çekeriz. Buldun mu? Heh işte aynen. <laughs> Hadi be salla kanka, videoyu bitiriyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar.